Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden oyunculuk kariyeriyle devam ediyoruz. Bir yandan bu içki şeyine de bakıyoruz. Bakalım bu enerji nektarı enerji verecek mi? Yıllandığı zaman bakacağız arkadaşlar. Şu anda yıllanmış durumda değil. Hafif yaşlanmış durumda. Bakalım bunlar ne olmuş? İyice yaşlandırılmış. Ya parası bu arada çok iyi. Çok iyi bir kazanç sağlayacak bir şeymiş. Onu da görmüş olduk. Wow. Evet. En son ne yapmıştık? Bakalım. Evet. Seçmelere gidiyorduk galiba. Aynen. Tamam. Yarın seçmelere gideceğiz. Ondan sonra da inşallah kaldığımız yerden oyunculuğumuza devam edeceğiz. Angela'yı da uyutalım. Odası neredeydi? Ha, evi unutmuşum. Aa, ölüm çiçeği istiyor. Demek ki canlandırma şeyi. Neyse bu kadar yeter artık. Zaten bir sürü şarabımız oldu. Uşağa yemek yap demiştim. Bakalım yapmış mı? O yapmış, süper. Peki biz ne yapacağız? Geceleri mi aksaydık ya? Evet ya, bir kulübe falan gidebiliriz. Ne yapacağız evde? Bu şehrin kulübü burasıdır herhalde. Orkide diyor. Burası sanki şeydi. Sadece çok ünlüler girebiliyordu diye hatırlıyorum. Evet. Parti giysimizi de giydik. Hadi bakalım. Aa, şehirdeki ünlülerden biri ama bunu ben yapmadım. Hayır. İçecek sipariş edelim. Kimse yok mu?
Cipolla? Fuizel.
Gece kulübü burası, nasıl kimse yok? Evet, ünlü biri gelmiş. Ama bu B sınıfı yani.
Pandola.
Ha, biz daha yükseleniz, ondan tanışmıyor galiba. Aa, bu flört moduna mı girmiş?
Palachaba.
İçeceğimiz nerede?
Fish Mon Sikafus.
Bir daha mı sipariş edelim? Yaşlı kadın bayağı şeymiş, ağırmış. Çilek nektar. Tamam, bu sefer de bunu sipariş verdik.
Wixel. Garubloom.
Ya.
Lofa.
Fotoğrafçılar gelmiş.
Joy.
Hemen poz verelim. Poz verelim. Birazcık şey olsun yani. Ünümüz artsın. Ünü etkiliyor mu poz vermek acaba? Mara'ya bakar mısınız? Wow diyorum. Telefonla falan çekiyorlarmış. Hadi bir şarkı söyleyelim de.
Havamız artsın.
Do we?
Yine kimse bizi dinlemiyor galiba. Ah. Ah, sonunda. Aa, dedikodu yapıyorlar. Sabah olmuş zaten. Ha, burası VIP. Mesela biz buraya giremiyoruz değil mi? Evet, zaten özgüvenli bir haldeydik.
Peric Asanu Suna.
Şimdi çok özgüvenli olduk. Hadi bakalım. Bu arada karizma 7 istiyor. Gerçekten bayağı yüksek bir iş. Tamam, aynalardan artık. Ay, kesin garip ünlü özelliği aynalar olacak bunun. Hadi git sen buraya. Gideceksin zaten. Vaktin geliyor. Vay, ünlü biri. Bu ne ya? Elektrik tasarrufu günü mü? Hayır, yapma bunu. Seçmelere niye gitmiyoruz? Aa, yarınmış seçmeler. Ay, şu an çok üzüldüm. Aa, bunlarla tanışmaya çalışsak tanışamaz mıyız? Bunlar niye kafalarına göre giyiniyor? Tanışmaya çalışalım. Hadi bakalım, belki tanışır.
Whopping now!
Ay, çok utanç verici. Bu şekilde çok utanç.
Ah, Benuza Brop.
Aa, tanıştı galiba. O bile utandı gerçekten.
Dubna
Hayır, tanışmamış. Şu elektrik tasarrufu şeyi...
Barfem.
Hiç yerlerde sürünemem gerçekten. Tanışmıyorsa yapacak bir şey yok. Allah'ım, yürüyüşe bakın, havalı havalı. <laughs> Wow. Biz ne yapacağız? Boşuz yani. Ne yapsak, bir sonraki güne kadar diğer aileye mi gitsek diyeceğim ama. Aa, hayır, numaramı öyle rastgele verme. Gidemeyiz. Gidemeyiz, sonra iptal falan eder işi, ne olur ne olmaz. Spora gidelim. Buranın spor yeri de ünlüler doludur diye düşünüyorum. Evet, hadi bakalım. Ay, birazcık yüzelim. Evet, önce üstümüzü değiştireceğiz herhalde. Ha, yok. Uuu. Şapkasız bikini giyelim ama, değil mi? Evet, şu iyi. Hadi bakalım, yüz. Hem spor yapmış oluruz. Ay, burada spa falan yok mu ya? Aa, böyle bir yere spa nasıl koymazlar? Bence biz koyalım. Evet, spa'yı da ekledim arkadaşlar buraya. Spa paketinden masaj koltuğu ve yatakları işte. Sauna falan eklemedim ama bunları seviyorum ben ya. Bayağı seviyorum. Hadi çık artık. Şimdi gönderimizi de paylaşalım, bir havamız olsun. Ay, çok güzel ya maramız.
Ah, Bame Snurzo.
Sarışınlıkla ayrı yakıştı yani. Havluya sarın şimdilik. Neden her seferinde 12 sim takipçi kazanıyorum ben? Çok mantıksız bu arada. Aha, masaj şeyleri gelmiş. Hemen bir masaj yaptıralım.
Aromaterapi. Hadi bakalım. Cam kenarında yaptırmak istiyorum.
Zisam.
Oh, bugün de bakım günü oluyor.
Oh, yoyim.
Angela okulda zaten. <laughs> Mara. İyi geliyor mu? <laughs> Sonra da bir el masajı falan yaptırırız. Oh mis. Niye elbiseyle geziyor Mara, hiçbir fikrim yok. Bu ne? Wow. Bu kurt adam olayını çok merak ediyorum. Hiç bilmiyorum. Şimdi bunlar neden mesela gündüzleri kurt adam geziyorlar? İstedikleri zaman kurt adam oluyorlar mı? Dolunay falan olayı yok mu? Hiç bunlarla ilgili fikrim yok. Neyse, göreceğiz artık. Ay, bizim Angela da gelmek üzere. Hayır, istemez. Ay, buraya gelsen. Burada yemek yiyecek bir yer buluruz. İlla. Aa, yemek yiyecek hiçbir yer yok. Bu ne ya? Dolap bile koymamışlar. Atıştırmalık dolabı bile yok. Ah, bu üzdü. O zaman eve gitsen. Ödevini falan yapsın istiyordum ama yapacak bir şey yok. Evde yer en azından. Oh my god. Yanlış mı görüyorum? Bu ne ya? Bizimki yine ne yapıyor? Delilik yapıyor. İnanamıyorum gerçekten.
Warpo.
Oo. Ama böyle olmaz. Jacob. Sen ne yapıyorsun ya? Of. Çok saçma. Ne manasız bir şey bu ya. Eve gideceğim. Asabım oynadı. Turistler yine kapının önünü doldurdu. Yes. Kimle yapacağız peki? İş arkadaşlarımıza bakalım. Ay. Aman yapmayalım. Bunlarla pratik yapacağımızı hiç yapmayalım daha iyi yani. Ünlü yakışıklı bir aktör olsa onunla pratik yapardım ama gerek yok. Aha. İptal için oy verelim elektriğe bakalım. Ay, elektrik tasarrufu neymiş ya? İnşallah yani iptal olur. Hayır, zaten su tasarrufundan çekiyorduk. Şimdi bir de elektrik tasarrufundan çekeceğiz. Bu ne ya?
Nereye gitsek ya? Ailemizi ziyarete gidelim. Hatta okul çıkışı Angela da gelir. Servisle Nico ile birlikte. Selamlar. Aa, Nico senin evde ne işin var ya? Okula gitmemiş.
Kluba.
Anılcığımız nerede? O bizi karşılamadı. Hadi ona da sarılalım. Hı? Angela da geldi. Özlemişsindir Nico'yu. Ay annesiyle yine şey yapıyor ya. Bizimki de yani. Annesiyle hiç anlaşamıyor ya. Hadi bizimkilere yemek yapalım. Ya sen niye annenle sürekli kötü anlaşıyorsun? Aa. Aynen aynen. Baharat festivali varmış arkadaşlar. Boştayken böyle değerlendirelim gidelim dedim. Wow, burada da birileri keşfedilmeyi bekliyor herhalde. Ben çalacağım ama orada. Hadi bakalım şimdi biz söyleyelim. Tabii ki kendi gitarımızla. Ünümüz artıyor. Ünleneceğiz bu gidişle. Hadi performansı seyret. Eğlencesi de artsın. Aa, yemek yesin. Ha, burada yemekler var. Doğru, baharat festivali bu. Sandviç ye. Sonra da basketbol oynasın bari. Eğlencesi çok düşük. Kilo almasın diye yemekleri denetmiyorum. Zaten her sim için özel yani. Bir sonraki sime aktarılmıyor tarifler diye biliyorum. Eğer öyle değilse bunu söylersiniz, ona göre deneriz. Her sime geçiyorsa yemekler, tarifler. Hayır. Ne alaka yani, ne alaka? Hah yavrucuğum sen yemeğini yedin. Hadi basketbol oyna, eğlencen artsın. Para da topluyoruz, iyi oluyor. <laughs> Faturalar ne kadar gelecek ben onu merak ediyorum. Evet, Angela'nın ödevler bitti. Ona hemen bir taksi çağırıp eve gönderiyoruz. Bizim için gece daha bitmedi. Biz de takılıyoruz. Acaba aroması ne? Bunu değiştir bakayım. Ay ne istiyor bakar mısınız? Ay. Evet, bir saat içinde işe gidiyoruz. Bu arada hafta sonuymuş. Angela evde. Artık ünümüzün bir yıldız daha artacak arkadaşlar. İnşallah. Evet, bizimkinin özgüveni de yüksek yani. Vay, beni alkışlıyorlar. Ay yakışıklılara bakın.
Uhu. Evet, görevlerimiz sen zaten hikayede paylaş diyormuş. Önce saç ve makyajımızı yapalım. Aa, bu kız da burada. Bu kız da evlenmiş bu arada arkadaşlar. Çocuğu da vardı hatta. Tabii yaşı şeydi, ben onu tekrar gençleştirdim ya. Öyle birkaç oynama yaptım yani, biliyorsunuz. Ay bir dakika, makyajını görmedik. Aa, makyaj yapmadın mı? Ha, kostüm değiştirince düzelir herhalde.
Quexel.
Yine mi aynı şey? La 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 filminin şeysi mi? Biri yazmış bu arada arkadaşlar, La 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 filmi diye.
Wadan Gravi?
Baktım gerçekten müzikal falan böyle, giysiler aynı, tip aynı.
So, Yibs, uh-huh.
O filmin şeysiymiş. Evet, aynı işe girmişiz. Vay canına, inanamıyorum kendime. Neyse artık <laughs> yemek yiyelim. Bir sonraki işi de ona göre şey yaparız. Kart alalım bari, çok aç değiliz. Tabii bana oturacak yer kalmamış.
Apiama
Evet, not alalım. Sonra oyunculuk provası diyor. Tamam, prova da yapalım ya.
Prolus.
Evet, rol için hazırız. Tabii ki riskli flört. Uuu, havalı havalı geliyor. Yine aynı abiyle oynuyoruz. Evet, burada aşkı bulduğumuzu sandığımız kısım.
Yafarizi.
Aa, bu adam yüzünden.
Seed.
İnanamıyorum. Tanışık olsak.
Bakishla
Pis adam ya. Flört etmedi bizle. Böyle olur mu ya? Benim suçum yok yönetmen bey.
Sepani.
Ay, bu tiple mi aşkı bulacağım yani? Gerçekten çok kötü geçti. Umarım en azından yıldızımız artar yani.
Panadala. You get Soul.
Ayı gibi adam ya. Bunu kaldırdık.
Dag, dag.
Yipsims.
Evet. Bunu Instagram'a yüklüyorum. Yükledin mi? Vay, 50 takipçi geldi bu sefer. İyi bari. Bakalım burada birileri kalmış mı? Kalmışlar valla. Yıldızımız yükseldi mi? Bir dakika, hemen işe başvuralım bu arada. Bu sefer aynı iş olmasın. Bu neymiş? Şimdi sarayı oynamış mıydık? Kıyamet yükseliyor. Ah.
Savaş şeysi. Aa, ben bunu merak ettim. Yine mi tanışmadı ya? Ünümüz artmamış ki. İnanamıyorum. Gitar çalsak şurada ünümüz artar mı biraz ya? Ne yapıyor bu ya? Aa. Işınlan komutu vermedim ki. Heh. Belki ünümüz artar. Şu çocuğa göz koydum ama ikidir benimle tanışmıyor. Evimizin önünden geçip duruyor. Aa, ne diyor? Bu performanstan daha iyi.
Panil.
İnanamıyorum gerçekten. Performansımı hiç beğenmemişler. O yüzden yıldız gelmedi. Hazırlanacağım artık görevlere. Evet. Arkadaşlar, becerilerim yüksek diye küçümsedim gelen görevleri. Ama hata yaptığımı anladım. Artık küçümsemeyeceğim. Ve şey yapacağım yani. Görevleri yapacağım. Çok üzüldüm. Yıldızımız artacaktı, ne güzel.